Aşka tesbihat tutmayacaksın. Çiçeklerde yaşatmayacaksın ve çalan bir müzikte aramayacaksın. Yazmayacaksın aşkını kahrolurcasına suya ya da taşlara kazımayacaksın adını duyururcasına. Ona öyle seveceksin ki sevdiğini bile anlamayacak. Kopardığın, tuttuğun, açan gülün çiçeği olmayacak, olduramayacaksın. Notlarını bilsen de aşkının şarkısını içinden söyleyeceksin. Öyle bir yaşayacaksın ki o aşkı ona tesbihat tutmayacaksın.